Bir bana ayarladı sana. Bir ayarladı değil.
Ah, iyi günler arkadaşlar. Yine balık haline geldim. Saat 3.30. Buradaki balıkları çekiyorum. Bakalım. Şu an balık da az ama inşallah gelir. Daha erken diyorlar, sordum. Sardalya gelmiş. Tombik var. Başka bakayım. Hayırlı işler, hayırlı işler. Levrek kaçtan gidiyor?
2. 200 lira.
Kilo. Çiftlik değil mi? Çiftlik ama güzel. Sağ olun.
O çok iyi balık ya.
Güzel. Levrek 200 lira. Bedava.
8.
Ama bu şey baksana kalite ama. Kaliteye bak. Görüyor musun?
Güzel, evet.
Ya, bu balığa göre para. Tombikler bayağı iri. Güzel.
Tombiye 100 lira tane dedik. Kim geliyor dedi? Abi tombik lira. Evet.
Tombik.
Pazar açılmıştır. Pazar açıldı.
Dur bakalım bir soralım.
Pazar açıldı. Pazar açıldı.
Tombul. Şey ne kadar? İstanbul.
Evet, istavritler 1200 lira. Sardalya 1,5.
Masa 1200. Sardalya bir tane 100 lira.
Tombikler 100 lira tane.
İyi. Çok güzel.
8'li 800. 100 lira tane. 8'li 800.
Hadi ya.
Kalite.
Sardalya 1,5 lira değil mi?
Sardalya 1,5. İstavritler 1200.
10-15 kilo var ama.
15 kilo var.
Evet, 15 kilo var. Başka?
Derin su balığı.
Aa, güzel ama iri, iri istavrit.
Abi tombikler süper bak. 100 lira tane.
10 numara görmüyorum lan.
Beton, yeni, kalite.
Tombik tane 100 liraymış arkadaşlar. Güzel yani.
Evet, yeşil istavrit isteyen.
Tombul.
Yeşil yeşil.
Şunlar neydi?
Granyoz.
Granyoz.
300, 250, biriler 380 kilo.
Kilo değil mi? Dur onları yakından çekeyim ya.
Çek. 17 metre. Kalite. A kalite.
Ege Bay değil mi sizin?
Ege Bay.
Ege Bay.
Vallahi balıklar güzel abi. Bunu kaç para dedi? 250 lira kilo dedi. Ucuz abi eti. Dana etine, kırmızı ete bakarsan ucuz. Arkadakiler de bunlar da irisi galiba. 400 dedi. Oo. Abi bir tanesi bilmiyorum ama 10 kilo var mı? Şuna bak ya. Kasadan bir kasaya sığmaz mı? Evet evet, şurada bak kasadan taşıyor. Vallahi taşıyor. Güzel balık. Gerçi bunlar da çiftlik ama yine de denizde yetiştiriliyor. Evet burada bu barbun bol. Barbunlar da güzel yani. Ömer, hayırlı işler, hayırlı işler. Barbun kaçtan gidiyor?
Var bunlar 2 var, 2,5 var, 3 var.
Kasa değil mi?
Tabii boyuna göre, kilosuna göre.
Çok yaşa diyelim. Abi barbun bugün bol ya. Vallahi ihale var mı ihale? Olacak mı?
Başka almayacağım. Bugün yok.
Arıyor.
Kadri!
Herhalde bu.
Eyvah eyvah, ihale olur diye düşündüm.
Hoppa. Nazara geldin. Kayıt mı yapıyorsun abi?
Ha yapıyorum yapıyorum.
Bizi çekme.
Çekmeyeyim mi? <laughs> Ha, araması var arkadaşlar.
Aranıyor.
15-20 tane ha.
Numune.
Burada arayan çok ya.
Çok var, dikkat et, binerle çok tane. Bakma biz şey, burada aranan olan 100 tane var.
Var ya.
Tabii.
Ben bunu bir ay sonra yayınlayacağım.
E sen 15'e 10 bir sene sonra yani.
<laughs>
Hangisi?
Hayret bir şey ya. Arama varmış. Ben balıkları çekeyim madem. Aa, burada güzel balıklar var. Tavuk balığı. Aa, güzel. Ömer. Aşağı çekiyorum. Şaka şaka yapıyorum.
Yok yok, var var.
Tavukları verdi. Sonra gel o zaman. İki tekse sonra gel.
Hani fiyat söyler misin?
1000 lira, 1200 lira o tek sıralar var.
Arkadakiler?
Arkadakiler tavuklar. Onlar da 400 liradan başlıyor. 2000 liraya kadar var. Var var.
Halil, bir bakar mısın baba?
Sinan biraz iki tane değil mi?
Baba bir de bakar mısın? İşim gücüm var, ben bir de uğraşamam bununla. Ben de orada mal satıyorum baba. Ben şunu
600 lira kilo.
Tavuk.
E benim amına koyarım seni ha. 500 lira yarra ne 600 amına koy.
Kaç para satıyorsun tavukları?
Abi neler var burada ya? Dur bakayım. Bunları bilemedim vallahi. Oo, barbunların güzelliğine bak.
Kaç abi? Çekme. Çekme abi.
Çekme. İşte görüyorsunuz. Çekme diyorlar. He?
Diller at şimdi kavuş
Aa. İşler. Oo. Hayırlı işler, hayırlı işler abi.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Balıklar güzelmiş.
Evet oğlum.
Çekeyim mi balıkları?
Ben çek kenarı çekeyim, çek.
Seni çekmeyeyim.
Çek oğlum.
Seni çekmeyeyim değil mi? Fiyatları söyler misin? Böyle söyle.
Hangisini senin?
Sen söyle sıradan ben çekiyorum ya komple.
Buraları 700 lira.
700
Evet, kalamar 900. Mercan 400 liradan başlıyor, 1300 liraya kadar var.
kilo.
Evet.
Diğer başka balık var mı? Çeşit var mı?
İstavrit var, o da 350 lira.
Güzel.
Başka yok.
Başka yok. Oldu, sağ olasın. Teşekkürler.
Abi çağırıyorsun.
Ha şey, Can Odayı. Orada mı? Geliyorum, geliyorum. Abi balıkların güzelliğine bak ya. Deniz değil mi bunlar? Belli yani. Hepsi deniz. Cam gibi balık ya. Abi sarı sarı kanat ya. Şu güzelliğe bak. Abi barbunun güzelliğine bakın ya. Vay güne satılmışlar ya. Abi şunlara bakın ya. Güzelliğe bak. Oo, şunlara bak. Cam gibi cam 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 cam. Tazecik ya, parlıyor parlıyor. Vallahi güzel. Ha, kalamar yerli kalamar. Kalamar çok güzel. Evet abi süper süper.